Evet. yirmi bir Ocak iki bin yirmi üçü gösterirken Önder abi, Sümeyye, Alican ve Deniz abi. Bugün e, üç, üçüncü turumuz mu oluyor? Evet, ilk iki turumuzda e, büyük keyif aldık. Büyük keyif aldık. E, ön, büyük keyif aldık. Hatta e, birincide, birinci videoda düştü bile abim. E, gerçekten çok güzeldi. Hatta şunu ben birazcık daha geniş açı yapayım da herkes alsın. E, çok e, Ankara'dan geliyor e, Deniz abim ve Alican. Büyük keyif aldık. E, Sümeyye ve Önder abi zaten e, beraberiz. Onlar hemşerilerim. Hadi abi. Bir keyifli tur daha inşallah atalım Allah izin verirse. Hadi bakalım. Ve Alican, Alican durduğu yerde düşüyor. Alican durduğu yerde düşüyor. sıfır beş x yaptım. Genişlettim. Evet, Kaan ve Büşra da gelmiş. Ve Kaan da Büşra da gelmiş. Hadi bu tur, bu tur bu bize özel olsun. Hadi devam et abi. Burun gönder, burun gösterecek. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde saatler dörde yaklaşırken Alican, Alican, Önder abi, Sümeyye, Deniz, Deniz abi ve şu aradan şöyle ben de geçmek istiyorum. Hep millet geçiyor. Hep millet geçiyor. Ben de geçmek istiyorum. Evet, bayağı kalabalık da gitti. Kulüpler e, şeyden ayrıldı. E, pistlerden ayrıldı. Dolayısıyla artık ekip artık ekip bu pistlerin kalabalıksız tadını çıkarıyor mu? Bence evet. Bence evet. Bence de çok güzel. Bravo Sümeyye. Bravo Sümeyye. Evet, Önder abi ve Alican'ın peşine şöyle bir takılalım. Evet. Anlatmaya gerek yok. İşte Alican. İşte Deniz abi. İşte Önder abi. İşte Sümeyye. Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı Kerem pistindeyiz. Ekip efsane. Ekip süper. Daha çok Deniz abi ve Alican odaklı çalışmak istiyorum. Dolayısıyla çünkü her zaman gelmiyorlar ama Önder abiyle Sümeyye'yi her zaman çekiyorum zaten. Tabi bu arada kadraja onlar da giriyorlar. iPhone Pro ve Alican! Ve Alican! Alican düşüyor. Alican Kara Şahin düşüyor diyebilirim. Güzel. Devam Alican. Bravo.
iPhone Pro Pro'yla on dört Pro'yla daha doğrusu aradan, kıyıdan, köşeden fark ettim. Ben de yavaşladım. Ben de yavaşladım. Haydi Sümeyye. Hadi Sümeyye. Bravo. Yavaş yavaş paralele alışıyor arkadaşlar Sümeyye'miz de. Yavaş yavaş paralele alışıyor. Ekip bayağı uzaklaştı gibi beş sıfır beş X'te. Dolayısıyla ekibe birazcık yaklaşayım. Yalnız iPhone on dört Pro vibrasyon konusunda çok iyi gibi gördüm. Vibrasyon konusunu çok iyi gibi gördüm. Dolayısıyla inşallah yakın zamanda da Pro Max'e geçmek istiyorum dostlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde Sümeyye. Bravo Sümeyye. Bravo, bravo Önder abi. Harikasın Deniz abi. Bravo. Bravo Deniz abi. Kimse de kalmadı. Pistler sanki bizimmiş gibi kayıyoruz. Pistler sanki bizimmiş gibi kayıyoruz. Haydi Önder abi. Haydi Önder abi, haydi. Eller havaya şimdi. Haydi bakalım. Haydi Sümeyye. Çağır gelsin jandarmayı. Birileri jandarmayı çağırmış. Birileri jandarmayı çağırmış. Deniz abinin yakın markaj aldım Deniz abiyi. Yakın markajda. O geniş açısını sevdim on dört Pro'nun. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Bir an önce on dört Pro Max'ımıza kavuşmamız lazım diye düşünüyorum. İşte bu. İşte bu. Evet abi, arkasından git, beraber alayım sizi. Bravo Önder abi. Evet Deniz abi, Sümeyye ve Alican. Alican önde. Güneş dağın arkasına gidince artık bize yavaş yavaş son turlarımız diyebiliriz.
Evet, Önder abi geçiyor arkadan. Son hız Önder abi geçiyor. Alican. Alican şimdi objektiflere böyle yansırken Sümeyye de hızlanmaya çalışıyor paten atarak. Önder amcasının hemen yanında. Önder amcasının hemen yanında. Evet, birazdan arka taraftan Alican kadraja girecek. An itibariyle şimdi girdi. O göz alıcı pantolonuyla snowboardçı Alican. Güzel. Perfect. Anlatmaya gerek yok. Ekip yavaş slalom yazısının hemen yanından şiir gibi geçiyor ve yaklaşık altı dakika yedi dakika gibi tatlı bir performansla evet buralara geliyoruz. Teşekkür ediyoruz ekip. Deniz abi, Alican, çok çok güzeldi, çok güzeldi, çok keyif aldık.
Hep beraber güzeldi.
İnşallah. E, tabii tabii abi, bu spor hep beraber güzel. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.